Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda bugün itibariyle bahçenin gelişimi ve sebzeler hakkında bilgi vereceğim. Size domatesleri, biberleri, patlıcanları göstereceğim. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Artık Ağustos'un sonlarına yaklaştık. Bu ön taraftaki mısırları falan topladım. Ay çekirdeklerinin hasatını yaptım. Şimdi şöyle size domateslerden göstererek başlayacağım. Bunlar pembe domatesler. Bakın. Şöyle aralarda, altlarda falan da kalıyor. Şöyle görüyorsunuz. Bunlardan 3 tanesi arkadaşlar 1 kilo yapıyor neredeyse. Bakın. Avucun büyüklüğünde. Şurada da var mesela. Bir tane büyük. Alayım onu. Şöyle görebilirsiniz. 2 tanesini, 3 tanesini yan yana koyduğunuzda 1 kilo yapıyor. Gayet iyi bir verim alıyorum bunlardan. Şöyle göstereyim size. Mesela burada bir şampiyon daha var. Görüyorsunuz. Şöyle bir avucuma bakın. 3 tanesi 1 kilo yapıyor. Yani şu, bu <laughs> ve bu. Bakın şu arada bir tane daha var. Bildiğiniz define gibi arkadaşlar. Pembe domatesin böyle bir bereketi var. Bakın. Mesela. Aynı şekilde burada, burada. Domatesten çok güzel verim aldım. Şöyle aralarda gezeyim. Bakın mesela. Görüyorsunuz. Şimdi burada biberlerin arasından geçeceğim. Biberlerde zaten ciddi bir başarımız vardı. Domateste de görüyorsunuz. Bakın. Mesela bu Ayaş domatesi. Şöyle baktığınız zaman
Ha, burayı açmışsınız.
kırmızılıkları görebilirsiniz. Çeri domatesler. Biberlerde de verim gayet iyi. Bunlar ziraat domatesleri. Hani bu bildiğimiz yamuk yumuk olur köylerde falan. Biberleri görüyorsunuz gene. Mesela burada Ayaş domateslerinin olduğu bölüm. Şöyle bakabilirsiniz. Evet.
Şurada size asma domatesi göstereyim. Burada mısırlara dolanmışlar. Görüyorsunuz. Yer gök domates. Şimdi buradan patlıcanlara geçeceğiz. Yine buralarda domateslerimiz var. Bakın yine aynı. Bunlar kıvır kıvır ziraat domatesleri. Bakın mesela ben gene pembe domates. Sonra burada bir şampiyon daha var. Orada bir tane daha. Yani şu 90 metrekare yerde neredeyse hedefime ulaşacağım. Size şöyle salatalık göstereyim. Patlıcanlar. Şöyle domatesleri göstereyim size. Her gün koca bir poşet dolduruyoruz. Bakın patlıcanlara. 3 patlıcan bir arada. Gayet sağlıklılar. Kabaklar bahçenin şampiyonlarından, en az 50 kilo kabak dağıttım buradan. Fasulyeler halen dökmeye devam ediyor. Şöyle geçeyim. Bu araya girelim bakalım burada bir sürpriz var mı? Sürpriz burada, evet. Şuraya bakın arkadaşlar. Gömülmüş vaziyette. Maşallah. Biz bu domates işini iyi kıvırdık. Mısırlarımı görüyorsunuz. Burada bir kabak almış yürümüş. Bu saatten sonra çok fazla yenecek hali kalmamış. Burada bir kavunum var. Görüyorsunuz. İnşallah bundan umutluyum. Güzel bir kavun olacağı benziyor. Daha burada kızaracak domatesler var. Aralarda bazı domatesleri böyle yenmiş görebilirsiniz. Bunları yiyen bahçemizdeki kaplumbağa arkadaşlar. Kendisinin maşallahı var. İstikrarlı bir şekilde tadını beğendiklerini yemeye devam ediyor.
Şurada bakın. Böyle bir şey var mı? Şu domatese bakın. Maşallah. Burada da asılı bir kavun var. Diğer kavun nerede? O inmiş. Dağ çileği. Dolma biberler. Daha aralarda inanılmaz bir domates hasatı bizi bekliyor. Angel, gel bakalım buraya. Gel kızım buraya. Angel da gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Gel Angel.
Angel gel.
Angel artık iyi bir kurt oldu.
Otur.
Evet. Size şuradaki domates şöleniyle veda edeyim arkadaşlar. Burada aldığım ürünlerin bir kısmını Instagram hesabımdan paylaştım. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Orada da gene City Farmer ismiyle hesabımız var. Biliyorsunuz ki YouTube'da fotoğraf paylaşmak çok kolay değil. Instagram'dan paylaşıyorum. Şuraya bakın. Her yerden bir define. Buradan da Instagram'da paylaştım yeni patatesleri falan aldım. Çok güzel patates hasatı oldu. Onu da öğrendik. Ay çekirdeği de başarılıydı. Tohumlarımın hepsini de korumayı başardım. Şimdilik hoşça kalın. Herkese bereketli olsun.